Ezdi eziyor, ezdi eziyor. Ben Furkan'ım bağrımı deldi deliyor. Hasretin bağrımı dağladı dağlar, dağladı. Kimisi gülüyor, kimisi ağlar. Yol ver gidem, karlar yol ver. 9 ay benim için çekti zahmet, besledin büyüttün garibanım.
40 yılda bir ararım, sen de kaybettin, başkasını ararım. Benim için üzülme. Bundan sonra adını 40 yılda bir ararım, sen de kaybettin, başkasını.
Bundan sonra adını 40 yılda
Sivaslılara, Kayseri'de yaşayan tüm vatandaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımıza, Kayseri'de yaşayan tüm hemşerilerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Minnettarım. Onlar bu organizasyonların daha büyüklerine layıklar, daha iyilerine layıklar. İnşallah bu işin takipçisi olacağız. Daha iyi yerlere götürmenin, daha iyi hizmetler verebilmenin gayret içerisinde olacağız. Katılımı bu kadar bekliyorduk. 100 binin üzerinde bir katılımcı bekliyorduk. Bundan dolayı tüm hemşerilerimi, katılımcıları yürekten kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah gönlümüz bundan yana, bunu birçok konuyu geleneksel hale getirdik. İnşallah bunu da gelenekselleştirerek önümüzdeki yıllarda bunları gerçekleştireceğiz inşallah. Sanatçı ülkemizin beğendiği, herkesin kabul gördüğü, sevdiği bir sanatçı geldi, bizi onur etti. Bundan dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz.
Var mı söylemek istediğiniz başka bir şey var mı başka?
Efendim?
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Çok teşekkür ederiz. Herkesi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.